Bir dakika, bir dakika. Şunu dinleyin. Geçen matematik sınavına kağıda kendi adımı yazmadım. Hocanın adını yazdım. 100 aldığını öğrenince sevinsin gariban.
Ya Zekai ya. Yetmedi mi beni görmediğin? Bak dersimi aldım artık.
Ya sen o dersi alttan alıyorsun davşak yarın. Bak sen iyice bir sendele kendine gel.
Ya uyusun Zekai.
Zekai! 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 Hacı, oğlum artık hayatımız şenlendi lan. Oğlum artık 18'iz, reşitiz, 18'lerle eşitiz. Pırıl, bir müsaade eder misin? Özel konuşacağız.
Şş, oğlum bu zarf ne lan? Ana sizin kimlikler yeni mi çıktı oğlum?
Biz bunları matbaada bastırdık hacı. Artık 18 yaşındayız, reşitiz. İstediğimiz mekana rahat rahat girer çıkarız. Al bakayım. Bu da senin o nazi olaylarını unutalım.
Anam ne diyorsun oğlum sen? Oğlum artık 18 yaşındayım lan. Bu var ya ergenlik tezkeresi lan. Oğlum artık ergen değilim. Ya kütük. Hay nüfus memuru olasın ya. Beyler yeni yaşlarımızı yetişkin mekanlarda kutlayalım.
Sevdalar boşuna, aley bu sevdalar boşuna.
Ya vay arkadaş. Bari smoking giyeydin ya. Biz yaşımızı büyütüyoruz, sen okul kıyafetiyle geliyorsun. Yanına kitap alaydın bari, birhanede çalışırdın.
Ne yapayım oğlum? Başka takımım yok ki.
Şirket yemeği mi lan bu? Alt tarafı mekanda içeceğiz. Oğlum inşallah 18 yaşından küçük olduğumuzu çakmazlar ha.
Şşş, durun oğlum, nereye? Nereye gidiyorsunuz? Hem sizin yaşınız tutuyor mu? Çıkartın kimliklerini bakalım.
Ya tutuyor Hacı abi, al bir de sen tut.
Buyurun, iyi eğlenceler.
Hoş geldiniz. Ne içerdiniz?
Ya Hacı abi sen şöyle bize bir takım kafayı buldurucu içkilerden getir ya. Kocaman adamlarık. Bir de şöyle güzel bir demet popüler müzik aç, tamam?
Garson bak çerezi de bol getir ha. Abi böyle çerezin de kafa yapanından getir tamam.
Ya ulan kütük. Oğlum şu nüfus hareketinden sonra seni ayın sığırı seçiyorum lan. Bak biz bu reşit halimizde var ya, istediğimiz her yere girerik çıkarık. Hatta meclise bile girerik lan.
Oğlum milletvekilliğin yaş sınırı 25. Oğlum 50 olsa ne fark eder ki? Yine de büyüttürürüz. Hacı dur lan. Baba adıma Süleyman Demirel, anne adıma da bizim matematikçinin adını yazayım.
<laughs> Oğlum kütük numarana da cep numaranı yazdır lan kütoş. <laughs>
Mürsel. Mürsel kalksana.
Ha.
Aşkım kalksana bir.
Kedidir kedi.
Ay şimdi tırmalayacağım seni ha. Bak saat kaç oldu, Zekai hala gelmedi. Telefonuna da ulaşılamıyor. Babam duyarsa vallahi ortalığı ayağa kaldırır. Hadi kalk.
Kurabiyem, ben duyarsam ortalığı ayağa kaldırmam. Uyandırdın beni uykumun en şekerli yerinde yampiri yengeç gibi oldum. Top. Yatış.
Gel.
Ha kızım kusura bakma rahatsız ettim. Ya bizim küçük sıpaya ulaşılamıyor.
Aa, yok babacığım ben arkadaşının telefonundan aradı şimdi beni. Onlar son otobüsü kaçırmışlar. Yürüyerek geliyorlarmış arkadaşlarıyla. Ben karşılarım, siz yatın.
Tamam hadi iyi geceler.
Of ya. Eşek çocuk.
Kurabiye.
Ah tavşanım.
Lan, lan, lan!
Ay!
Ne işin var lan yine koynumda?
Ne işin var ergen gerisi sefil senin bizim odamızda ha? Ya gece ne kadar çok bekledim seni. Neredeydin? Leş gibi alkol kokuyorsun Zekai ya.
Ya vay arkadaş, ne bağırıyorsunuz sabah sabah ya? Ne alkolü? Ya benim parfüm alkollü, ondan böyle kokuyorum ben. Ah! Kafam kalpazan gibi. Ya koçaklar, babama demeyin değil mi?
Hadi be. Söylerim ben Kuddusi Baba'ya, hiçbir şey saklamam ben Kuddusi Baba'dan. Bu yaşta vallahi gece gezersen gecelik giydirirler adama. Hop! İpek Mürsel.
Bana bak Zekai, bu defalık babama bir şey çaktırmadım ama vallahi bir daha içki içersen seni alkol duvarına çarparım ha. Kaybol.
Oh!
Kaybol.
Defol git. Ağzını çalkala leş gibi şey yapıyor. Oh! Ha, doğru hedef.
Hacı ama o son bardağı içmeyecektik ya. Oğlum nasıl içiyoruz? Reşit reşit, reşit reşit. Böyle içtikçe reşitleşiyoruz, içtikçe reşitleşiyoruz. Oğlum neredeyse emekli oluyorduk lan.
Oğlum siz asıl şu fotoya bakın ya. Oğlum şelale yaptık. Şş, Bohem, bak la bak. En üstteki ben. Benden akan kütüğe, kütükten boğaça, boğaçtan Pepe'ye derken Kızılırmak'a, oradan da denizlere.
Yaşınız tutmuyor ki. Siz nasıl girdiniz içeri?
Abinci o. Biz sizin gibi liseli değiliz Bohem. Ben istersem birhaneye girerim, istersem tabakhaneye. Hatta istersem zengin bir iş adamının tek kızıyla evlenir, şirketin başına geçerim.
Lan Zek, oğlum ben hiç kız öpmedim lan. Şşt lan! Hacı, en fazla inek memesi öptüm. Lan susun lan! Hacı, lan bana bir güzellik yapsana.
Ya tamam lan tamam. Ben sana sığır bile öptürürüm kara koyun abbesi. Hatta bir dakika lan. Bir dakika. Bu akşam pavyona gidiyor.
Ya oha be, saçmalamayın. Ya belli ki birahane tanıdıkmış ama sizi pavyona falan almazlar.
Şş. Tamam la bu hem. Gel seninle bir iddiaya girelim. Eğer pavyona gidersem ve sana resimlerini getirirsem kantinde konsomatrislik yapacağım lan.
Tamam. Sen getir, ben her şeyi yaparım.
İyi iyi. İnşallah masan iyidir yeğenim.
Zekai? Nerede sizin pavyon resimleri?
Ya içeride fotoğraf çekmek yasaktı. Yeğenim içeride ünlüler falan vardı.
Ya. Adı neydi mekanın?
Ya bilmiyorum. Ya ben hatırlamıyorum ya. Dün gece çok içmiştim.
E hadi iddiamız için sana bir gün daha veriyorum Zekai.
Oğlum Zek, lan sen harbiden hatırlamıyor musun lan dün geceyi? Hacı, hani sen babandan izin alamadın, çıkamadın, biz de gidemedik ya. Oğlum bunda hatırlamayacak ne var lan?
Ya zaten hatırlıyorum ya. Sığır kadayıfı. Hatırlıyorum. Şş bana bak. Bu gece kesin gidiyoruz tamam mı? Kaçıyorum evden. Ya ben evde küçüğüm diye zulüm görüyordum. Eve şimdi benden küçük iki birey daha geldi. Zulüm tüm hızıyla devam ediyor. Ama bu gece pavyoncuyuz aga.
Harbi mi lan? Allah!
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım.
Durun bakalım gençler. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Yanlış anlamazsanız şu kimliklerinizi bir görebilir miyim? Daha önce sizi hiç buralarda görmemiştik.
Ya yeğenim, ben ünlü bir iş adamıyım. Bu arkadaş da yeraltı dünyasının önemli bir ismi.
Biz ne yaptıysak devlet için yaptık koçum.
Buraya da mı devlet için geldik lan?
Ya yeğenim, sen biz şöyle önlere bir yerlere konuşalım.
Şöyle geçebilirsiniz.
Hadi.